Burayla buranın kodu belki arada bir mesela yine bir eğim kalacak. Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Selam.
Sizler nasılsınız teyze?
İyiyiz.
Sen bana mesajdan onları.
Merhaba.
Tamam.
Sen buradaydın değil mi?
Onun da selamı.
<laughs> İyi.
Ne var ne yok?
Çalışıyoruz. Ne satıyorsunuz?
Böyle bir şeyler satıyoruz kendimizce.
Kimden çıktı bu fikir? İkinizden. Ne satıyorsunuz? Bu ne?
Limonata.
Çay da var. Kağıt helva. Öyle mi?
Evet.
Bu çok güzel. Çocukluğumuzda çok yerdik. Herkesin sevdiği bir şeydir bu.
Bunları.
Bunları. Buradan ne alalım? Ne satıyormuş? Siz büyüyünce yoksa esnaf mı olacaksınız? He? Dükkan mı açacaksın böyle? Siz de e, burada çöp atarken birisini gördüğünüzde buraları lütfen kirletmeyin diyeceksiniz. Eğer biz bunu başlatırsak, biz bunu başarırsak Hendek'in her tarafı temiz olur. Anlaştık mı? Hendek'te kalıcı çözümler üretmek adına asfalt yapacağımız, kaldırım yapacağımız yerlerde altyapı problemleri olan bölgelerimize de müdahil olup oraların sorunlarını çözmeye çalışıyoruz. İnşallah yakın zamanda Hendek'te yol, altyapı ve kaldırımla ilgili sorunsuz bir ilçemiz olacak.